EGO Genel Müdürlüğü Araç Bakım Onarım Dairesi Başkanlığı e, iki bin yirmi dört elli beş yüz yetmiş dokuz sıfır ihale kayıt numaralı on bir kalem araç periyodik bakım ihalesini açmak bulunmaktayız.
E, ihalemize on iki istekli katılmıştır. bir. Yiğit Filtre Otomotiv İnşaat Taahhüt Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. iki. Kaya Grup Endüstriyel Filtrasyon Sistemleri Anonim Şirketi. üç. Ata Plaza Yedek Parça Otomotiv İnşaat Taahhüt Altı Mücadele İç ve Dış Ticaret Anonim Şirketi. dört. Komtek Savunma Sanayi ve İthalat İhracat Ticaret Limited Şirketi. beş. Emel Çam. altı. Özmet İş Makineleri Yedek Parça Kauçuk Sızdırmazlık İmalat İthalat İhracat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. yedi. Özar Oto Yedek Parça İnşaat Enerji Pazarlama Limited Şirketi. sekiz. on Filtre Otomotiv Yedek Parça Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. dokuz. Kıran Bilyacılık Tic ve San L T D Ş T İ. on. MEPA Motorlu Araçlar Sanayi ve Ticaret L T D Ş T İ. on bir. İkiler Otomotiv Filtre İthalat İhracat Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. on iki. Ankara Fiat Otomotiv Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. İdaremizin belirlemiş olduğu yaklaşık maliyet miktarı Sıra No bir için beş yüz seksen beş bin yedi yüz elli, iki için yüz kırk dokuz bin iki yüz kırk, üç için yedi yüz otuz dokuz bin kırk, dört için üç bin, üç milyon yedi yüz elli bin üç yüz, beş için bir milyon iki yüz otuz beş bin altı yüz yetmiş beş, altı için yüz yirmi yedi bin dokuz yüz otuz beş, yedi için dört yüz yirmi bin, sekiz için yüz doksan sekiz bin yedi yüz Türk Lirası, dokuz için üç yüz yetmiş bir bin dört yüz, on için elli bir bin üç yüz on beş, on bir için yüz elli bin. Toplam yaklaşık maliyet miktarı yedi milyon yedi yüz yetmiş dokuz bin üç yüz elli beş, yedi milyon yedi yüz yetmiş dokuz bin üç yüz elli beş Türk Lirası. İlk isteklimiz Yiğit Filtre Otomotiv İnşaat Taahhüt Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi'nin birim fiyat teklif mektubunu açıyoruz. Açılırsa. Evet.
İnternet yavaş biraz.
İnternetimiz biraz yavaş. Altyapı sorunları sebebiyle. Evet. Teklif edilen birim fiyat bir için teklif edilen birim fiyat yedi yüz yetmiş beş, dört için beş yüz doksan beş, beş için yüz doksan dokuz, dokuz için beş yüz elli beş. Pardon, düzeltiyorum, beş yüz elli. Toplam teklif tutarı üç milyon yirmi dokuz bin. üç milyon yirmi dokuz bin Türk lirası teklif sunulmuştur Yiğit Filtre firması tarafından. Yiğit Filtre Otomotiv İnşaat Taahhüt Sanayi ve Ticaret geçici teminat yatırmıştır. Geçerlilik tarihi sıfır sekiz on iki bin yirmi dört.
Uygun.
Uygundur.
Yiğit Filtre firmasına ait yeterlilik bilgileri tablosu. Ortaklar, üyeler, kurucular ile yöneticilere ait bilgiler. Geçici teminat mektubunun ayırt edici numarası. Evet, ürüne ait yerli malı belgesi sunulmuştur. Ve e, hava filtresi ASAŞ filtre A Ş ürünüdür denmiş. Evet.
Kataloglar kalmış.
Evet, kataloglar da e, dahil edilmiş firma tarafından. İkinci isteklimiz Kaya Grup Endüstriyel Filtrasyon Sistemleri Anonim Şirketi'nin birim fiyat teklif mektubunu açıyoruz. Sıra No bir için teklif edilen birim fiyat beş yüz altı, beş yüz yetmiş altı, dört için yedi yüz otuz dokuz, beş için iki yüz yirmi bir, dokuz için beş yüz doksan dört. Toplam teklif tutarı üç milyon dört yüz yirmi beş bin iki yüz. üç milyon dört yüz yirmi beş bin iki yüz Türk Lirası teklif sunulmuştur Kara, Kaya Grup e, Endüstriyel Filtrasyon firması tarafından. E, Kaya Grup Endüstriyel Filtrasyon firması yüz beş bin Türk Lirası elektronik geçici teminat yatırmıştır. Geçerlilik tarihi sıfır sekiz on iki bin yirmi dört.
Uygun.
Uygundur. Kaya Grup firmasına ait e, yeterlik bilgileri tablosu. Ortaklar, üyeler, kurucular ile yöneticilere ait bilgiler. Geçici teminat mektubunun ayırt edici numarası. Evet, e, burada markalar sunulmamış firma tarafından. Hmm.
Hmm, Bizim
Bizim onlar müdürüm. Evet, e, komisyonumuz değerlendirme yapacaktır bu konuyla alakalı.
Tamam, devam et.
Üçüncü isteklimiz Ata Plaza Yedek Parça Otomotiv İnşaat Taahhüt Altın Mücevherat İç ve Dış Ticaret Anonim Şirketi'nin birim fiyat teklif mektubunu açıyoruz.
Sıra No iki için teklif edilen birim fiyat yüz on altı, üç için iki yüz otuz sekiz, altı için doksan dokuz, on için üç yüz yetmiş beş. Toplam, toplam teklif tutarı altı yüz seksen bin beş yüz elli. altı yüz seksen bin beş yüz elli Türk lirası e, teklif sunmuştur Ata Plaza firması. Ata Plaza Yedek Parça firması e, nakit yatırmıştır. yirmi bir bin Türk lirası.
Uygun.
Uygundur. Ata Plaza Yedek Parçasına ait yeterlilik bilgileri tablosu. Ortaklar, üyeler, kurucular ile yöneticilere ait bilgiler. Paranın yatırıldığına dair banka dekontu. Teminatın yatırıldığına dair. Katalog, firma tarafından kataloglar yüklenmiştir. Ama e, tabii markalar belirt-, belirtilmemiş.
İşte o kataloğun içinde olabilir zaten.
İçinde. Hmm. Tamam.
Oradan bakacağız tek tek.
Tamam.
Devam edelim biz.
Bakalım. Dördüncü isteğimiz Tek Savunma Sanayi ve İthalat İhracat Ticaret Limited Şirketi'nin birim fiyat teklif mektubunu açıyoruz. Ee, Sıra No bir için teklif edilen birim fiyat yedi yüz yirmi sekiz, üç için iki yüz altmış beş, dört için altı yüz seksen, altı için yüz on sekiz, dokuz için bin yedi yüz seksen, on için dört yüz elli. Toplam teklif tutarı toplam milyon dört yüz yedi bin üç yüz. üç yüz kırk lira olmuştur.
Komtek Savunma ve İthalat İhracat Ticaret Limited Şirketi yüz elli bin Türk Lirası elektronik geçici yatırmıştır. Geçerli on on iki bin yirmi dört.
Uygun.
Uygun. Komtek firmasına ait yeterlilik bilgileri tablosu, ortaklar, üyeler, kurucular ile yöneticilere ait bilgiler, e, geçici teminat, e, elektronik geçici e, teminatın yatırıldığına dair burada e, Takasbank referans numarası verilmiş firma tarafından. E, hava filtresi için yerli malı belgesi ve katalog paylaşılmış. Şarj dinamo kayışı, kayışı için katalog, hava filtre elemanı dış C N G için yerli malı e, ve şarj kayışı için katalog belirtilmiş. Beşinci istekli firmasına ait e, Emelçan firmasına vermiş olduğu teklife şimdi bakacağız. Bir için teklif edilen birim fiyat bin beş yüz elli, yedi için bin üç yüz yetmiş, sekiz için bin altı yüz elli, dokuz için bin dokuz yüz. Toplam teklif tutarı bir milyon altı yüz elli dört bin. bir milyon altı yüz elli dört bin Türk lirası teklif sunulmuştur Emel Çan firması tarafından. E, Emel Çan firması geçici kefalet senedi yatırmıştır. yetmiş bin Türk lirası. Geçerlilik tarihi on on iki bin yirmi dört.
Uygun.
Uygundur. Emel Çan firmasına ait yeterlilik bilgileri tablosu, vekaletname bilgileri, e, geçici teminat mektubunun ayırt edici numarası, e, ürünlere ait de kataloglar sunulmuştur firma tarafından. Altıncı istekli Özmert İş Makineleri Yedek Parça Kauçuk Sızdırmazlık firmasının birim fiyat teklif mektubunu açıyoruz.
Sıra no on bir için teklif edilen birim fiyat dokuz virgül yirmi. Toplam teklif tutarı yüz otuz sekiz bin. yüz otuz sekiz bin Türk Lirası teklif sunulmuştur Özmert firması tarafından. Özmert İş Makineleri Yedek Parça Kauçuk Sızdırmazlık İmalat İthalat İhracat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi dört bin yüz elli Türk Lirası elektronik geçici teminat yatırmıştır. Geçerlilik tarihi sıfır yedi on iki bin yirmi dört.
Uygun.
Uygundur. Şöyle yapalım.
Ha, dışarıya sürükle istersen.
Evet, öyle yapacağım. Hı hı. Özmert İş Makineleri firmasına ait yeterlilik bilgileri tablosu, ortaklar, üyeler, kurucular ile yöneticilere ait bilgiler, geçici teminat mektubunun ayırt edici numarası. E, firma ayrıca e, ürüne ait katalog e, yayınlamıştır. Yedinci istekli Özer Oto Yedek Parça İnşaat Enerji Pazarlama Ticaret Limited Şirketi'nin birim fiyat teklif mektubunu açıyoruz. bir için teklif edilen birim fiyat dokuz yüz yirmi dört, iki için yüz yirmi yedi, üç için iki yüz kırk dokuz, dört için yedi yüz doksan sekiz, beş için iki yüz kırk iki, altı için yüz dokuz, dokuz için altı yüz altmış beş, on için üç yüz doksan üç. Toplam teklif tutarı dört milyon altı yüz on beş bin sekiz yüz. dört milyon altı yüz on beş bin sekiz yüz Türk Lirası teklif sunulmuştur Özer Oto Yedek Parça firması tarafından. Özer Oto Yedek Parça İnşaat Enerji Pazarlama Ticaret Şirketi yüz otuz sekiz bin beş yüz Türk Lirası elektronik geçici teminat yatırmıştır. Geçerlilik tarihi sıfır yedi on iki bin yirmi dört.
Uygun.
Uygundur.
Özer Oto firmasına ait yeterlilik bilgileri tablosu, ortaklar, üyeler, kurucular ile yöneticilere ait bilgiler, geçici teminat mektubunun ay- ayırt edici numarası, hava filtresi için Asaş filtre, devir daim kayışı için Bando, şarj dinamo kayışı için Bando, hava filtre elemanı dış C N G için Asaş, yağ filtre elemanı contalı için Asaş, e, şarj dinamo kayışı için e, Bando, fan yağ filtresi için Asaş, son olarak şarj dinamo kayışı için de e, Bando e, markalar sunulmuştur. P D F olarak firma belirtmiş markalarını. sekizinci isteklimiz on filtre otomotiv yedek parça sanayi ve ticaret limited şirketinin birim fiyat teklif mektubunu açıyoruz. bir için teklif edilen birim fiyat dört yüz otuz sekiz virgül seksen, dört için dört yüz kırk sekiz virgül yetmiş, beş için yüz otuz dört virgül seksen beş, dokuz için dört yüz altmış sekiz virgül doksan. Toplam teklif tutarı iki milyon yüz elli bir bin altı yüz doksan, iki milyon yüz elli bir bin altı yüz doksan Türk lirası teklif sunulmuştur. on filtre otomotiv yedek parça sanayi firması tarafından. on filtre otomotiv yedek parça firması e, nakit yatırmıştır. altmış beş bin Türk lirası.
Uygun.
Uygundur. on filtre firmasına ait yeterlik bilgileri tablosu, ortaklar, e, üyeler, kurucular ile yöneticilere ait bilgiler ve name bilgileri, paranın yatırıldığına dair banka dekontu sunulmuştur. E, ayrıca e, ürünlere ait e, yerli malı belgesi de sunulmuştur ve markalar da belirtilmiştir firma tarafından. Kataloglar da eklenmiş. Evet. Dokuzuncu isteklimiz Kıran Bilyacılık Ticaret ve Sanayi Ticaret, e, Ticaret ve Sanayi Limited Şirketi'nin birim fiyat teklif mektubunu açıyoruz.
iki için teklif edilen birim fiyat yüz on altı virgül elli, üç için iki yüz on iki virgül elli, altı için doksan dokuz virgül elli, on için üç yüz yirmi üç virgül elli. Toplam teklif tutarı altı yüz yirmi beş bin yüz yetmiş beş. altı yüz yirmi beş bin yüz yetmiş beş Türk lirası, e, altı yüz yirmi beş bin yüz yetmiş beş Türk lirası teklif sunulmuştur Kıran Bilyacılık firması tarafından. Kıran Bilyacılık firması e, teminatını nakit olarak e, beyan etmiştir. on sekiz bin yedi yüz elli altı, on sekiz bin yedi yüz elli altı Türk lirası e, teminat yatırmıştır nakit olarak.
Uygun.
Uygundur. Kıran Bilyacılık firmasına ait yeterlik bilgileri tablosu, ortaklar, üyeler, kurucular ile yöneticilere ait bilgiler, paranın yatır, nakit yatırıldığına dair dekont, e, ürüne ait e, teknik şartname ve açıklamalar kısmında e, belirtmeler var. Bir bakalım.
Marka ve katalogdur onlar. Tamam.
Tabii. Evet, e, ürünlere Bando marka e, sunulmuştur. Kıran Bilya firması tarafından Bando markası verilmiş. onuncu isteklimiz MEPA Motorlu Araçlar Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi'nin birim fiyat teklif mektubunu açıyoruz. bir için teklif edilen birim fiyat beş yüz altmış üç, iki için yüz kırk üç, üç için iki yüz seksen yedi, dört için dört yüz kırk yedi virgül kırk, beş için iki yüz otuz üç, altı için yüz yirmi iki, yedi için bin üç yüz kırk iki, dört için bin dört yüz kırk iki, dokuz için bin altı yüz doksan iki, on için üç yüz seksen yedi. Toplam teklif tutarı üç milyon dokuz yüz seksen bin beş yüz. üç milyon dokuz yüz seksen bin beş yüz Türk lirası e, teklif sunulmuştur MEPA Motorlu Araçlar Sanayi firması tarafından.
MEPA Motorlu Araçlar Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi iki yüz on bin Türk Lirası nakit yatırmıştır. Pardon, düzeltiyorum. E, iki yüz on bin Türk Lirası elektronik geçici teminat yatırmıştır. Geçerlilik tarihi yirmi üç on iki iki bin yirmi dört.
Uygun.
Uygundur. MEPA Motorlu Araçlar firmasına ait yeterlilik bilgileri tablosu, ortaklar, üyeler, kurucular ile yöneticilere ait bilgiler, vekaletname bilgileri, e, geçici teminat mektubunun ayırt edici numarası, e, firma, e, ürünlere ait markaları ve katalogları belirtmiştir P D F şeklinde. on birinci istekli İkiler Otomotiv Filtre İthalat İhracat Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin birim fiyat teklif mektubunu okuyoruz. bir için teklif edilen birim fiyat yedi yüz on üç, dört için üç yüz elli dokuz, beş için yüz seksen dört, dokuz için bin üç yüz seksen. Toplam teklif tutarı iki milyon üç yüz elli beş bin sekiz yüz. iki milyon üç yüz elli beş bin sekiz yüz, e, Türk lirası teklif sunulmuştur İkiler Otomotiv Filtre firması tarafından. İkiler Otomotiv Filtre İthalat İhracat firması yetmiş bin yedi yüz Türk lirası elektronik geçici teminat yatırmıştır. Geçerlilik tarihi yirmi bir on iki bin yirmi dört.
Uygun.
Uygundur. İkiler Otomotiv firmasına ait yeterlilik bilgileri tablosu. Ortaklar, üyeler, kurucular ile yöneticilere, yöneticilere ait bilgiler. Geçici teminat mektubunun ayırt edici numarası. E, firma e, markaları ve katalogları e, belirtmiştir. Ayrıca e, yerli malı belgeleri de bulunmakta e, ürünlere ait. on ikinci ve son isteklimiz Ankara Fiat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi'nin birim fiyat mektubunu açıyoruz.
bir için teklif edilen birim fiyat altı yüz on sekiz virgül kırk dokuz, iki için yüz kırk iki virgül seksen, üç için iki yüz seksen virgül altmış, dört için altı yüz, beş için iki yüz, altı için yirmi üç virgül doksan, yedi için altı yüz seksen, sekiz için bin altı yüz seksen, dokuz için dört yüz kırk sekiz virgül otuz beş. Toplam tutarı dört milyon iki yüz doksan beş bin dört yüz doksan dört. dört milyon iki yüz doksan beş bin dört yüz doksan dört Türk Lirası e, teklif sunulmuştur Ankara Fiat Otomotiv firması tarafından. Ankara Fiat Otomotiv firması yüz otuz bin Türk Lirası elektronik geçici teminat yatırmıştır. Geçerlilik tarihi sıfır yedi on yirmi dört.
Uygun.
Uygundur. Ankara Fiat Otomotiv firması geçerlilik bilgileri tablosu, ortaklar, üyeler, kurucular ile yöneticilere ait bilgiler, geçici teminat mektubunun ayırt edici numarası, e, markalar veya katalog e, buralarda belirtilmemiş. Komisyonumuz ona göre değerlendirecektir.
Tamam.
Tamam.
İhalemizi sonuçlandırıp en kısa zamanda EKAP üzerinden yayınlayacağız. İyi çalışmalar dileriz.